Hepinize merhaba. Bu videoda size meyvelerden söz edeceğim. Meyveler tabii ki vitamin ve minerallerden zengindir. Ama ne kadar tüketmeliyiz? Meyve zararsız mıdır? Meyve normal ölçülerde tüketiliyorsa tabii ki zararı yoktur. Vitamin ve mineral vardır ama çok fazla tüketiliyorsa karaciğer yağlanmasına neden olur. Meyve şekeri fruktozdur. Vücutta bunun yarısı glikoza dönüşür. E, insülinle birlikte hareket etmediği için e, meyve şekeri fruktoz fazlası direkt trigliseriti yükseltir ve karaciğerde de yağ olarak depolanır. Şimdi günlük e, alınması gereken e, fruktoz miktarı on beş gramdır. Bir orta boy incirdeki fruktoz da yirmi grama yakındır. Yani böyle bol bol incir mevsiminde günde üç tane dört tane yediğiniz zaman bunu da çok fazla gün sayısına düşündüğünüz zaman karaciğerde yağlanma olarak depolanır, trigliserit yükselir ve kilo vermek isteyen kişiler de asla kilo veremezler. Şimdi meyveleri fruktoz oranına göre sınıflandırabiliriz. En düşük fruktoz içeriği olanlar işte erik, erik türleri, ondan sonra nektar, kayısı, bunların fruktozları, çilek, kiraz, bunların fruktoz oranları daha düşüktür. Ananas, portakal da bunun içinde. En yüksek olanları söyleyeyim, oradan hani ayırt edilebilir. İşte fruktoz oranı en yüksek olan incir ve üzümdür. O nedenle bunları tüketirken çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü her şeyde olduğu gibi meyvenin de fazlası zarar. E, meyveyi bir aç karına öğleden sonra tüketmek hani en iyi olan. Yemekten hemen sonra meyve tüketimi çok yaygın bir alışkanlıktır hazmetsin diye. Ama bilakis orada e, kimyasal reaksiyonla alkole dönünce böyle bir sarhoşluk şeklinde, meyve sarhoşluğu denir buna. Bu tarz bir etki olabilir yemekten hemen sonra tüketildiğinde. Onun için önerilen ya öğleden sonra ya da yemek akşam yemeğinden iki saat sonra yiyecekseniz meyveyi tüketin. Bir de proteinle birlikte işte yoğurtla karıştırılabilir. Ee, daha olumlu etkidir. Kan şekerinin dengelenmesi açısından önerilen budur. Zaten e, beslenme uzmanları da meyveyi hep böyle yoğurtla karıştırıp yemenizi e, sizlere, danışanlarına öğütlemektedir. Bu videoda size meyvelerden ve meyve şekerinden söz ettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.